Gece olanları duydum. Bana kalsa burada bir an bile kalamazsın ama oğlumu nasıl zehirlediysen ne yapsam ne etsem beni dinlemiyor. Ama bunun da bir sonu olduğunu biliyorsun değil mi Fatma? Bak şimdi kendine çeki düzen ver. Bundan sonra bu evin gelini gibi davranacaksın. Oğluma karılık vazifeni yerine getireceksin.
Ana.
Benim sözlerim daha bitmedi. Dediklerimi harfiyen yaptın yaptın. Yapmadın.
Ne olacak? Yapmadım ne olacak? Sana soruyorum Mahmure Ana, söylesene. Cevap versene. Yapmadım ne olacak?
Otur kızım, otur. Hazır baş başa kalmışken dün geceyi konuşalım mı biraz kızım?
Ne gecesi ana? Ne konuşacağız?
Bak, ben senin de ananım. Sakın ol ki benden çekinmeyesin.
Çekinmem ana.
Kızım, benden hiçbir şey saklamayacağını söz ver bana.
Söylesene ana. Yapmazsam ne olacak? Ha? Tutup kolumdan beni geldiğim yere mi götüreceksin? Yoksa bayramın kapısının önüne mi bırakacaksın? E yaptın zaten bunların hepsini. Yetti artık. Yetti. Az insaf, az vicdan olur insanda ya. Yetti artık ya.
Bir dirhem sevmediğin bir gariple oynaman mı insaf? Yoksa başkasının çocuğunu oğluma yamaman mı? Ha? Hangi vicdandan, hangi insaftan bahsediyorsun sen Fatma?
Bak. Bak ben oğlunu kandırmadım. Kendi ağzıyla söyledi. Ben ona hiçbir zaman yalan söylemedim. Eğer bir lafım varsa diyecek, bana değil, gideceksin oğlunla konuşacaksın.
Sen benim oğlumu şuncacık olsun seviyor musun? Ha Fatma? Sevgi duyuyor musun? Kara bayrama duyduğun sevdanın onda biri kadarını Haceli'ye duyuyor mu ha? Cevap ver. Hadi niye susuyorsun? Şimdi sen cevap ver. Sevmiyorum, istemiyorum, duymuyorum demekten mi korkuyorsun? Ha? O zaman ben ne yapayım ha Fatma? Allah için söyle. Ben ne yapayım? Sen olsan ne yapardın?
Diyecek bir şey bulamıyorsun değil mi? Ya madem sen benim deli oğlanla evlendin, madem onun karısı olmayı kabul ettin, o zaman istesen de istemesen de ona karılık edeceksin.
Yapmayacağım. Bu asla olmayacak.
Olacak. Oğluma karılık edeceksin. Bunu o kafana sok.
Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ölürsem ben saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli.
Bazen böyle şeyler olur kızım.
Elini bile sürmedi bana ana.
Bazen iki insan öyle hemen birbirine alışamaz. Hem erkek dediğin evlenince sıkılır, çekinir, korkar. Bizim gibi değil ki onlar. Kaç yaşında olursa olsun. Erkekler çocuk gibidirler. Hele az bir müsaade ver ona. Biraz kendine gelsin. Kafasını toplasın. Evliliğe sana bir alışsın.
Ben ne olacağım ana? Ne yapacağım?
Evliliğin hayırlı uğurlu olsun Bayram. İnşallah çok mutlu olursun.
Olurum ya. Olurum Fatma.
İnşallah en az senin kadar mutlu olurum.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
İnşallah.
Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın.
Bekleyeceksin güzel kızım. Bekleyeceksin. Sonra da sabrın şerbetini yudum yudum içip mürüvvetini göreceksin. Tamam mı Hatice? Tamam mı Hatice? Hadi bakayım. Artık asma yüzünü. Gül anacığına şöyle bir hele. Ha? Ha şöyle.
Bekleyeceğim ana.
Ama beklerken de öyle elimiz kolumuz bağlı durmayacağız tabii.
Ne yapacağız ana?
İhtiyacın yok maşallah ama. Şimdi seni şöyle bir güzel süsleyelim. Şu güzelliğin daha bir çıksın ortaya. Hem akşam bayram geldiğinde güzeller güzeli gelinimi öyle görsün. Ne dersin? Tamam mı canım?